Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan yarış pilotu nasıl olunur onu bakacağız. Olunur mu ona bakacağız. Siz de benim gibi her yaştan olursa hiç sorun değil. En yakın gokart pistine gidiyorsunuz. Diyelim ki istiyorsunuz ama istemekle yetmiyor. Bakalım ona layık mısınız? Hemen en yakın gokart pistine gidiyorsunuz. Rekoru soruyorsunuz ve rekoru geçmeye en azından olabildiğince yaklaşmaya çalışıyorsunuz ki bir deneyelim bakalım harbiden de olur muyuz şeklinde. Araştırmaları yaptım. Ne zamandır zaten ulan istiyorum lan madem gazlıyoruz falan hadi bakalım dedik. Pist burada delikanlı işidir. Böyle iyi sürüş yapanın turnusoludur. Bugün teşekkür ederim ki Ferhat da benimle birlikte. Onunla birlikte çıkacağız. Ben niyet etmiş olarak yarış pilotluğuna, o niyet etmemiş olarak birlikte çıkacağız. Bakalım farkları nedir? Bakalım rekora yaklaşabilecek miyiz diyeceğiz. Daha sonra da baktık rekor kırdık, geliştiriyoruz. Bir sonraki adım, adıma adıma giderek bakacağız. Bakalım bu yolda neler neler gidecek. Araştırmamızı yaptık, geldik. Şu an buradayız. İçeri direkt gideceğiz, direkt gazlayacağız. Burada da kameramız olacak. Siz de göreceksiniz. En sonunda artık rekor mu ne kadar mı yaptık birlikte göreceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Was denkst du vierundvierzig?
Also geht besser, aber die, es waren viel zu viele Leute. Zählt nicht, von meinem zählt nicht.
Beste.
Zählt nicht, weil die haben Abkürzungen genommen vorher.
Ah, okay. Was denkst du, ich habe Möglichkeit für Zukunft für äh, Rallyefahrer oder Go-Kart-Fahrer oder
Ja, wenn, wenn du noch willst, also ja, vielleicht.
habe ich Talent oder nicht?
Du warst nicht schlecht.
<laughs> Dankeschön.
<laughs>
Evet, kısa bir kapanış çekelim. Hemen sonuçlardan bahsedelim ki zaten siz de göreceksinizdir.
Allah şey.
kırk dört saniye yaptım.
Evet. Bu arada pist rekoru da kırk nokta dört saniyeydi.
kırktı. Yani dört saniyelik bir süre yaptım artıdan.
Evet.
Aa, çok güzel bitti tam da ha. Şimdi duracak motorla en azından. Okey. Şöyle de ilk defa çıktığım bir pist. Ee, amacımız da zaten rekor kırmaktı. Ama tabii ilk kere çıktığın ve dolu, tamamen dolu bir şekilde de sürdük.
Aynen. Herhalde toplamda dokuz kişi falan yarışıyordu. sekiz dokuz kişi.
Tam dolu, eller falan tutmuyor.
Aynen.
Ee, ben güzeldi ki en azından temposu hızlı bir gruptu.
Ee, nasıl değerlendiriyorsun? Sen söyle bakalım.
Geçtik, zaten siz de izleyeceksiniz. Ben okeyim. Yani şöyle, oradaki arkadaş da hani burada çalışıyor, kim bilir kaç defa yarış yaptı.
Tabii.
En azından gelecek vaat ettiğini <laughs> söyledi.
A- aynen öyle.
Hani çok kötü olmadığını tabii ki burada Her işte de pardon her işte olduğu gibi burada yetenekten çok ne kadar fazla bunu tekrarlı yaptığınız çok çok önemli.
Fena değilsin dedi yani. İyisin. Aynen öyle arkadaşlar. Bu hayatın tamamı için geçerli arkadaşlar. Bunu hep vurguluyoruz zaten. Ne kadar çalışırsanız o kadar ustalaşırsınız bu iş.
Kesinlikle ama çok eğlenceliydi. Size gösterdik zaten, ortamı da görmüş oldunuz Almanya'da.
Bu arada ben de kaç saniye yaptığımı söyleyeyim mi ya?
Sen de söyle lütfen.
Ben de kırk beş saniye yaptım.
kırk beş güzel.
Evet, artı beş saniye yani.
Artı beş. Sen de çok iyi. Yani sen de gayet iyi.
Ben, ben iddiası olmayan bir arkadaştım aslına bakarsan ama e, fena değil. Bir saniye, hatta daha doğrusu seninle tam aramda bir buçuk saniye falan vardı. E, daha iyi olabilir ama kendimi geliştirebilirim.
Daha iyi olabilir tabii ki ama senin bir iddian yoktu zaten. Görmüş olduk. Güzel oldu.
Yani güzel oldu.
Sürdük. Yani nedir bundan sonra peki? Evet tamam oldu. Hadi beş saniye ki benim zaten biraz da şeydi. beş saniye içinde durabiliyorsanız be, rekorun umut vaat ediyorsunuz.
Hı hı.
Zaten kırıyorsanız baba sen direkt git yarış oluyor ama bundan sonraki aşama o zaman bunu bir seri haline getirelim.
Yap. Aynen.
Sıfırdan yarış pilotu nasıl olunurun ilk aşaması olsun. Bir on saniye yeseydim artık bitti derdik seri burada.
Aynen öyle. Ve şöyle bir önerim var. Bence pistimiz de burası olsun mesela. Ne dersin?
Pist burası güzel olabilir ki pist de güzel bu arada.
Aynı pistte yarışmak da güzel.
Teknik bir pist. Hani yapılabilir de bir, sürülebilir ve zevkli de bir pist.
Öyle öyle.
Hani hem biraz uzunluğu var, hız yapabiliyorsunuz. Go-kartlar biraz ufak geldi ayaklarıma ama sonuçta herkese bir olduğu için, biz de biraz uzun olduğumuz için olabilir.
Öyle.
Bundan sonra okey. Senin demek istediğin bir şey var mı? <laughs> Su içerken.
Ee, şöyle tam su içecektim yani o esnada.
İç iç.
Neyse suyumuzu, suyumuzu içeriz.
İç iç içelim gel. Gel gel içelim.
Lafımızı söyleyelim. Bir saniye. Sen şu anda bu arada şeyi soracağım. Komple grupta birinci mi oldun peki?
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
<laughs> Zaten siz de göreceksiniz. Birkaç yani bol bol geçtik, bol bol geçtik. Sağ olsunlar ben geldiğimde de mavi bayrak da açtılar. Çok dinlemediler ama biz kendi <laughs> çabamıza da
Aynen. Bana da bir iki kez açtılar. Ben o kadar e, çok değil. Bir tane sadece onu söylemeden geçemeyeceğim. Bir tane arkadaş belki e, Kaan'ın P O V çekiminden görürsünüz. Yani adam bildiğin arkadan hani böyle F B I arabaları arabaya arkadan vurur spin attırır ya.
yani biraz oldu ama biraz yani hoşgörü, herkes profesyonel değil.
O şekilde attırıyordu yani. Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Yani biz de değiliz. Yani profesyonel değil, olabilir böyle hatalar.
Tabii ki, tabii ki. Ya bence çok keyifli bir e, video oldu.
Keyifliydi, güzeldi.
Keyifli bir aktivite oldu bizim için de.
Kesinlikle.
E, saatimizi de bu arada söylemiştim bir test edelim diye. E, Seiko'da arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. O kadar titreme ve on yedi biraz uzun aldık.
Güzel. <laughs>
on yedi dakika boyunca yarıştık bu arada. Onu da söylemiş olalım.
Evet. Bayağı böyle eller falan böyle.
Ay, Kaan şu an pert.
Çok. Aa.
<laughs>
Neyse, konuşuruz yine.
Tamamdır.
Güzeldi. Zaten size detayları falan da gireriz. Kendi zaten görüşlerimize, görünümünü söyleyeceğiz. Var mı size eklemek istediğin?
Başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Yorum atmayı, beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Devamını gelmesini istiyorsanız yapın. Geçişleri falan da yorumlayabilirsiniz. O da hoşumuza gider. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.